Dağıtım anahtarı hesaplatmak için 4580 numaralı ekrana geçiyoruz. Yeni butonuna bastım. Dağıtım hesap numarasını program veriyor. Dağıtım anahtar numarası seçiyorum. Açıklama alanına bir açıklama yazıyorum. Hesap tarihi aralığım 1.1.2022 31 Aralık 2022 arasında. Muhasebe şirketinden de sadece Süleyman şirketi üzerinden veri alacağım. Dilersem kurumsal şirketinden de veri alabilirim. Böyle bir durumda noktalı virgül kurumsal yazıyorum. Kaydet butonuna basıp hesapla butonuna bastığım zaman işlem gerçekleşiyor. Ben kurumsal şirketini istemiyorum. Kurumsal şirketinde gerekli veriler hazır değil. Sadece Süleyman şirketini seçtim. Hesapla butonuna bastım. Şimdi buradan bir atölyeyi örnek olarak alalım. Dikişhane atölyesini örnek olarak alıyorum. Muhasebede 720 hesaba girilen kar merkez kodu dikişhane olan verilerin %100'ü 37.560 lira yapıyormuş. Bu tutar dikişhane atölyesine dağıtılmış. Bakalım muhasebede gerçekten dikişhane atölyesine 720 hesaptan 37.560 lira mı girilmiş bu tarih aralığında? Bu durumda 1180 numaralı gider çeşitleri bazında merkez giderleri raporuna geçip tarih aralığımı 31 Aralık olarak belirledikten sonra listele butonuna basıyorum. Ana hesabı aşağı indirdim. Hesap kodunu da indireyim. Buradan ana hesap kısmındaki filtreden 120 320'yi seçmiyorum. 900'ü de seçmiyorum. Diğerleri seçili olsun. Expand All butonuna basarak bütün verilerin gelmesini sağladım. Kar masraf merkezlerinden de dikişhaneyi seçtim. Gördüğünüz üzere 720 hesapta 37.560 lira, 730 hesapta 5217 lira var. Bakalım. 37.560, 5217, 740 hesaptan 774.000 lira gelmiş dikişhane atölyesine. Bakalım. 740 hesaptan 774.000 lira gelmiş. 760 hesaba baktığımız zaman 115.000 lira. Burada küçük lira farkları olabilir. İşte 115.000 lira varsayalım şunu. Çok küçük bir fark var. Dikişhanede 231.004 lira. 231.004 lira 54 kuruş. 770 hesaba dikişhane için yazılan tutarlara baktığım zaman da 231.005 lira var. Burada küçük lira farkları olabiliyor. Çünkü burada virgülden sonraki haneler gösterilmiyor. Ancak TZY ekranında virgülden sonraki haneler de gösteriliyor. Böylece atölye bazında baktığımız zaman bütün verilerin tuttuğunu görmüş olduk. Bundan sonraki adımımızda da buradaki dağıtım anahtarında bulunan 25.317.590 lira 20 kuruş fiili standart maliyet hesabında maliyet hesabı yapılırken dağıtım anahtarı kullanılarak aktarılmış olacak. Yıllık dağıtım yapmıştık. Bu dağıtımın da bu tarih aralığında kullanılmasını isteyeceğiz. Maliyet hesabına başladığımız zaman sonuçlar atölye bazında dağıtılmış olacak.